Evet, herkese iyi günler. Bugün yirmi dokuz Mart Çarşamba. Bugün takriben altı saat çalıştım. Ne çok ne az. Yani nötr. Çok çok da iyi değil ama yani bugünlük biraz böyle oldu. Klasik bahanemiz. Neyse ama yarın yarın iyi çalışacağım. Yarın çok iyi çalışacağım. Buradan sözünü veriyorum. Yarın çok iyi çalışacağım. Şimdi bugün ne yaptım? Bugün A Y T fizik çalıştım. Affedersiniz, bildirim geldi. Bugün A Y T fizik çalıştım. Dediğim gibi araya bir fizik biyoloji sıkıştırdım. A Y T fizikte de manyetik, e, manyetizmadan devam ettim. İşte parçacığa etki eden manyetik kuvvet falan. Onlara çalıştım. Devamında çalışacağım. Artık fizikte elektrik kısmı bitse iyi olur. Önümüzdeki günlerde biter mi? Yani çok soru çözmezsem biter diye düşünüyorum. Sonra bir mekanik kısım tekrarı, sonra bir on iki fizik tekrarı güzel olur. Biyoloji artık bitti diyebilirim. on bir kısmında hatırlamam gereken konular vardı. Şimdi orada mesela dolaşım tekrar ettim, çalıştım. Dolaşımı bitirdim. Sonra boşaltım tekrar ettim. Konu olarak onu bitirdim. Üreme tekrar ettim. İyi oldu çünkü denemelerde soru kaçıyordu. A Y T biyoloji denemesi bitirmiştim, hız ve rengi öylesine çözüyordum. Orada soru kaçıyordu mesela bu saydığım konulardan. Ee, sanırım ilerleyen zamanlarda da bir endokrin sistem ve sindirime şöyle bir dönsem, şu ezber kısımları falan, enzimler özellikle biraz hatırlasam iyi olabilir. Bugün A Y T biyoloji denemelerine başladım artık. Biyotikten çözdüm üç deneme. Ee, eski basım olduğu için benimki bitki biyolojisini çıkartınca on soru civarında falan kalıyor. İlki dokuza birdi. Gayet ideal. İkincisi sekize bir olması lazım. Yine sek-, o, o on soru vardı sanırım. Bir yanlış bir boş olması lazım. Bir de kelime oyunu falan yapıyor. Dikkat hatası yapmışım. Sonuncusu biraz kötü geldi. Orada on iki soru vardı. Bir tane bitki vardı. üç tane canlılarda enerji dönüşümü sormuş. Şimdi daha taze olduğu için konu, e, başarı oranım çok yüksek değil. Biraz da dediğim gibi anlamakta zorlandığım bir konuydu ama soru çözdükçe o da oturur. sekize dört yaptım sanırım. Sonuncusu biraz kötü geldi ama onun dışında genel olarak fena değil bence. Biyolojim yüksek gelecek. Yani gerçek sınavda da öyle geleceğini umut ediyorum. Biyolojime güveniyorum. Ee, yani bir, maksimum iki yanlışa yer veririm gerçek sınavda. Yani böyle olması lazım. Hani full bile gelebilir. Ee, sonra ne yaptım? Kimyadan bir tane branş denemesi çözmüştüm geçen. Hız ve renkten sorularını çok beğenmiyorum ama öylesine çözdüğüm için Bitiririm belki ya da bilgi sarmal var, direkt ona da geçebilirim, bilmiyorum. Ee, onun çözümlerini falan izledim. Sonra başka ne yaptım bugün? Matematik adına bir şey yapmadım sanırım. Yani işte hatırlamaya çalışıyorum da çünkü ben geceleyin, yani yeni güne girdiğimizde saat sıfır sıfırdan sahura kadar biraz çalışıyorum. Sonra yatıyorum. Sahurdan sonra işte sabaha karşı yatıyorum. Öğlen gibi uyanıyorum falan. O yüzden gün kavramı biraz karışık. Hani acaba dün mü çalıştım, bugün mü çalıştım çok hatırlayamıyorum. Böyle şeyler olabiliyor. Başka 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 işte fizik dedik, kimya, biyoloji. Bugün daha da bir şey yapmadım herhalde. Çok da çalışmadığım için. altı saat anca bunlar zaten. Konu özeti çalıştım. Deneme kontrolü, deneme çözdüm falan. Fizik çalıştım, soru çözdüm. Anca. Ee, yarın ne yaparım? Yarın için sanırım fizikten devam edebilirim. Kimya on ikiye başlayabilirim. Biyoloji denemeden devam edebilirim. Ha, matematikte bir tane bir ara, yani birkaç hafta önce bilgi sarmal A Y T matematik branş denemesine başlamıştım. Biraz çözmüştüm. Sonra devam etmemiştim. Onu tamamlayabilirim. Çözümlerini izleyebilirim falan. Genel olarak bu şekilde. Başka diyebileceğim bir şey yok sanırım. İyi günler.